Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çamaş'ta ittifak ortağı olarak belediye başkanı seçildiniz.
Evet.
O günden bugüne neler gördünüz, neler yaşadınız? Çamaş sizi nasıl bağrına bastı? Çünkü ciddi bir teveccüh kazandınız vatandaşta.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz? Bugün de Ordu günlerinde görüyoruz. Vatandaşlar geliyor, sizle sohbet etmek istiyor.
Evet.
Neler konuşuldu, neler yaşandı?
Ee, iki buçuk sene geçti tabiatıyla.
Evet. Evet.
Bu iki buçuk sene zarfında e, çalışmalarımızı e, yoğun bir şekilde sürdürdük.
Evet.
Halen de sürdürüyoruz. Vatandaşlarımızla diyalogumuz gayet iyi. Vatandaşlarımız e, yaptığımız çalışmalardan memnun görünüyor.
Evet.
E, bizler de e, süratle e, sorun çözmek için var gücümüzle çalışıyoruz.
Evet. Bugün geldiniz İstanbul'a, muhtemelen dün geldiniz. Burada çalışmaları yaptınız. Ben gördüm işte Çamaş Belediyesi standları arkadaşlarımız hazırladı. Neler getirdiniz? Burada İstanbul'da yaşayan Ordulular neler görecek burada bu dört gün boyunca?
Evet. Şimdi tabii e, ilçemizin e, öncelikle görsellerini getirdik. Onları e, standımıza e, astık. Bunun yanında e, Hanımeli Kooperatifimiz var. Daha yeni kuruldu.
O nasıl bir şey başkanım?
E, bu kooperatifimiz e, yöresel ürünleri işliyor.
Evet.
Şu ana kadar elli tane e, ürün çeşidi e, ürettiler, hazırladılar. E, Çamaş'ın yöresel ürünlerinden ürün hazırlıyorlar. Organik, katkısız, doğal ürünler. Onları da getirdik. Onları da e, tanıtıyoruz.
Burada sergiliyoruz diyorsunuz.
Evet.
Peki Çamaş e, bu birlikteliği gösterebildi mi? Az önce sayın milletvekillerimizle konuştuk. Ordu olarak, Türkiye olarak bir birliktelik içindeyiz. Siyasi olarak denildi, sivil toplum olarak, sosyal olarak bir birliktelik var dediler. Zaten bu birlikteliğin en önemli örneklerinden biri sizsiniz.
Evet.
İttifak ortağı olarak belediye başkanı seçildiniz.
Evet.
Bu birlikteliği, siyasi birlikteliği nasıl yorumlarsınız? Vatandaş nasıl bakıyor size? Seçimlerden sonra, seçimlerden önce nasıl bakılıyordu, sonra nasıl bakılıyor?
Evet. Şimdi tabii Çamaş e, Cumhur İttifakı olarak M H P'ye verildi. Ben de e, M H P'nin e, belediye başkanı adayı oldum ve seçimi e, büyük bir e, farkla kazandık. Bundan sonra da Cumhur İttifakı e, paydaşımızla beraber, AK Parti ile beraber, ilçe e, başkanıyla, ilçe teşkilatıyla ve AK Partili kardeşlerimizle beraber Gayet güzel bir uyum içerisinde çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hep bir aradayız.
Hı hı.
Yani çok e, gerçekten e, güzel bir birlikteliğimiz var.
Evet.
Yani bu birlikteliğimizi de e, zaman zaman hizmete de dönüştürüyoruz. Arkadaşlarımızla gayet uyum içindeyiz.
Evet. Bu birliktelik hep devam edecek. İnşallah devam etsin diyelim başkanım.
Hep devam edecek, etmesi de lazım.
Evet.
Çünkü e, Cumhur İttifakı bu ülkeye çok daha büyük hizmetler yapacağına ben inanıyorum.
Evet.
Önümüzdeki süreçte de Cumhur İttifakı'nın seçimlerden başarıyla çıkmasıyla e, hizmetlerin daha da artacağını e, ve mevcut yapılan hizmetlerin de devam edeceğini düşünüyorum. Aksi halde aksi halde e, yani bir yol kazası olur.
Evet.
Yani Türkiye kaybeder gibi geliyor bana.
Yol kazası olmasın diyoruz.
Yol kazası olmasın tabiatıyla.
Peki son olarak e, Ordulu hemşehrilerinize, Çamaşlı hemşehrilerinize neler söylemek istersiniz? Hafta sonu buraya gelsinler mi? Davet eder miyiz?
Evet, tabii ki, tabii ki. Şimdi biz e, Ordu'dan kalktık geldik. E, İstanbul'da yaşayan Ordulu hemşehrilerimizi bekliyoruz.
Evet.
Onlarla kucaklaşmayı bekliyoruz. Zaten bugün de epeyce gelen oldu.
Hı hı.
E, çok büyük rağbet var. E, hemşehrilerimizi standlarımıza bekliyoruz.
İnşallah herkes burada olur. Burası tıklım tıklım olur diyelim o zaman başkanım.
İnşallah.
Başkanım çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
O zaman görüşmek üzere diyelim. Ordu günlerine biz kaldığımız yerden devam edelim başkanım.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun.